Merhaba, bu videomuzda kocayemiş diye tabir edilen, diğer bir ismiyle dağ çileği olarak adlandırılan bitki hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi kocayemiş, yaprakları geniş ve yemyeşil bir bitki. Her dem yeşil olan bir bitki. Kış aylarında da yaprağını dökmeyen bir bitki. Kış soğuklarına karşı çok dayanıklı olan bir bitki. Yani 1200 rakımda, 1300 rakımda, 1400 rakımda kesinlikle çok rahat bir şekilde yetiştirilebilecek formlu bir bitki. İç mekan bitkisi olarak da düşünülebilir kocayemiş. Görselliği de vardır.
Aynı zamanda dış mekan olarak da kullanılabilir.
Tabii dış mekanda, iç mekanda kocayemiş çok rahat bir şekilde yetiştirilebilir. Bunun haricinde kocayemiş biraz geç meyveye oturan bir çeşittir. Yani hemen bir hünnap gibi, bir böğürtlen gibi, bir ahududu gibi hemen işte dikildikten bir sene sonra meyve vermeyen bir çeşit. Yani en azından bir 3-4 sene geçmesi gerekiyor kocayemiş meyve vermeye başlaması için. Meyveleri küçük çilekler gibidir. Yani küçük çilekler gibidir.
Pembemsi böyle, pembemsi kırmızı.
Pembemsi küçük çilekler gibidir. Çok lezzetlidir meyveleri. Çok yenildiği zaman da biraz uyuşma etkisi yapıyor. Bunun bilgisini de verelim. Kocayemişten çok yediğiniz zaman meyvesinden biraz uyuşma etkisi yapıyor.
Peki bunu açık alanda nasıl dikebiliriz? Ev içerisinde kaç litrelik saksılarda barındırabiliriz?
Şimdi şu an 9 litrelik bir saksıdan muhafaza edilmekte.
Evet.
Bu saksıda çok rahat bir şekilde 5-6 sene durabilir. Yani bunun bilgisini verelim. Ama daha büyük saksıya alırlarsa daha güzel olur. Yani bir 10 litrelik, zaten 9 litrelik, bir 20 litrelik saksıya alırlarsa ağaç gelişimi çok daha güzel olur. Çok daha hızlı büyür. Bunun bilgisini verelim. Yani kış aylarında saksıya aldıkları zaman, teraslarına koydukları zaman kesinlikle ev ortamına almalarına gerek yok.
Evet.
Çok rahat bir şekilde kış soğuklarına karşı bitki direnç gösterir, dayanım gösterir.
Peki açık alanda dikim çukuru nasıl olmalı? Dikim mesafesi nasıl olmalı?
Şimdi açık alanda çok hızlı büyümeyen bir bitki. Yani çok hızlı büyümüyor. Biraz böyle şey bir bitki. Yarı çalımsı.
Nazlı mı diyelim?
Yarı çalımsı bir bitki. Biraz kendinden bodur bir bitki. Onun için dikim mesafesi yine bodur türlerdeki gibi 3 metreye dikilse olur. Çok dayanıklı bir bitki. Hem sıfır rakımdan 1000 rakıma kadar, 1200 rakıma, 1300 rakıma kadar çok rahat bir şekilde yetiştirilebilir. Esasında kocayemiş şey bir bitkisidir. Orman bitkisidir yani.
Evet.
Normalde şey bir tür değil. Yani bahçesi kurulan bir tür değil. Esasında orman bitkisidir. Onun için sert iklim koşullarına karşı çok rahat bir şekilde dayanımı vardır.
Hem tohumdan üretim hem çelikten üretimi vardır kocayemişin.
Evet.
Gövdesindeki kabuklar zaman zaman soyulabilir. Bu soyulma, yenilenme bitkiye kesinlikle bir zarar vermez.
Evet.
Bunun bilgisini verelim. Hobicilerin çok rahat bir şekilde dediğim gibi hem görsellik olarak iç mekanda hem de dış mekanda kullanabileceği bir bitki.
Evet. Peki e-fidancim.com üzerinden bu ürünü almak isteyenler nasıl alabilirler?
Ben tavsiye ediyorum.
Ödeme yöntemleri nedir?
Evet, e-fidancim.
Nasıl gönderiliyor?
Evet.
Kargo kampanyaları nasıl?
Şimdi efidancım.com'dan bu ürünü havale, kapıda ödeme, kredi kartı, PayPal gibi ödeme seçenekleriyle çok rahat bir şekilde satın alabilirler. Arzu ederlerse telefonla da sipariş verebilirler. Biz her şekilde müşterilerimize yardım etmeye çalışıyoruz. Yine ürünlerimizi orijinal fidan kutularında gönderiyoruz ki fidan zarar görmesin diye. Kocayemiş fidanı gördüğünüz gibi çok esnek bir fidan olduğu için yani bu ürünün kargoda zarar görmesi mümkün değil zaten kocayemişin. Biz bir de bunu orijinal kutu ambalajlarda gönderiyoruz. Bunun için hiçbir sıkıntı olmaz.
Evet.
100 TL üzeri kargo ücretsizdir. Onun bilgisi de verelim. 100 TL altında ise kargo ücreti 7 TL'dir. Türkiye'nin tüm bölgelerindedir yani bu. Kargonun gittiği, yurt içi kargo ve Aras kargonun gittiği tüm bölgelere kargo tarifesi bu şekildedir. Yine sulama sıklığından bahsedelim biraz. Yine bu ürün işte toprak kuru kalmaması gerekiyor.
Evet.
Saksıdayken en azından 3-4 günde 1 litrelik su vermeniz gerekiyor. Yine açık yani bahçeye diktiğimiz zaman da en azından bir 3-5 günde bir tabiri caizse fidan çukuruna, etrafını işte bir 8-10 litrelik su döktüğümüz zaman çok rahat bir şekilde yetiyor. Yani bir haftada açıkta, bir haftada saksıda bir 3 günde 4 günde sulamanız yaz aylarında yeterli.
Evet.
Yani benim kocayemişle ilgili verebileceğim bilgiler bunlar. Umarım izleyenlere faydalı olabilmişizdir.
Şimdi benim dikkatimi çeken bu fidanlıkta sulama sistemi de farklı. Bu sulama sistemi, şimdi bu çıkardık biz bu fidanı, nasıl sulanıyor hocam? Yerine bir tekrar koyabilir miyiz?
Tabii şimdi bizim fidanlığımızdaki sulama sistemi, yani kabinet diye bir sulama sistemimiz var bizim.
Fidanı yerine koyalım. Evet.
Gördüğünüz gibi şöyle kazıklarımız var bizim. Yine buradan damlama hattı geçiyor.
Evet.
Bu damlama hattından çıkan şu küçük borular, bunlara işte kabinet deniyor.
Evet.
Vasıtasıyla saksıya bunu şu şekilde saksının toprağına bunu çakıyoruz. Bu şekilde şu damlama borusundan bu şekilde su geliyor ve buradan su saksının içine sızmaya başlıyor.
Evet. Evet. Bu yani şu saksı kaç dakika içinde sulanıyor, öyle söyleyeyim ben size.
Yani sızma yöntemi. Yani bu şekilde olduğu zaman biz bu saksının, bu bitkinin su ihtiyacını 5 dakikada verebiliyoruz.
Evet.
Yani sudan çok ciddi bir tasarruf yapıyoruz.
Yani
Ayrıca gübrelemeden çok ciddi bir tasarruf yapıyoruz.
gübreleme de aynı şekilde. Yani burası bilgisayar destekli sulanıyor o zaman.
Tabii burada tam otomasyon var.
Evet.
Onun için bilgisayarlı sulama sistemi var burada.
Evet.
Kesinlikle ne bir gübre israfı ne bir su israfı.
Yani Türkiye'de bilgisayarlı sulama sistemi kullanan ender fidancılardan bir tanesi e-fidancim.com.
Evet, biz de son 3 yıldır bu sulama sistemine geçtik. Daha önce yağmurlama vardı.
Evet.
Yağmurlamaya göre çok ciddi avantajı olan bir sulama sistemi. Bitki gelişimi çok daha hızlı oluyor. Dediğim gibi sudan ve gübreden, ilaçtan çok ciddi bir tasarrufumuz oluyor. Bunun bilgisini de müşterilerimize verelim.
Evet. E-fidancim.com hem ürün yelpazesini yeniliyor, hem teknoloji anlamında altyapısını yeniliyor, hem sulama sistemlerini yeniliyor.
Tabii biz, evet, e-fidancim.com sulama sistemindeki kendi alanındaki son teknolojileri imkanlarımız ölçüsünde takip etmeye ve bunları uygulamaya çalışıyoruz. Evet.